Gölgesinde otur ama yaprak senden incinmesin. Temizlen de gir mezara, toprak senden incinmesin. Yollar uzun, yollar ince, yol kısalır, aşk gelince. Yat, kurban ol İsmail'ce, bıçak senden incinmesin. Buradayım de ararlarsa, doğru söyle sorarlarsa. Tabutuna sararlarsa, bayrak senden incilmesin. Bir göçsün, göçtüğün vakit yol yansın, geçtiğin vakit. Suyundan içtiğin vakit kaynak senden incilmesin. Tos konmasın sakın sana. Hakkı geçer halkın sana. Gücenmesin yakın sana, uzak senden incinmesin. <laughs>